Merhabalar, geldik 82. dersimize. Şimdi burada şeflerimizin olduğu kısmı da tamamladık. Ardından Book a Table bölümünü yapıyor olacağız. Şimdi Book a Table bölümü buranın içerisinde şöyle yer alıyor. Burası kalabilir çünkü burası aslında özellikle bırakmak istediğim bir partial'a da dönüşebilir. Alternatifleri de olabilir buranın. Hani birçok seçeneğimiz var. Önce bir orijinal temaya gidelim. Wroot'ta şöyle Open Folder in File Explorer dedim. Daha sonra buradan Yumi Red içerisinden index sayfasına gidelim. Şimdi index sayfasına baktığınız zaman şöyle şeflerin hemen altındaydı bu bölüm. Şimdi burada Book Your With Style With Us bölümünde burada bir tane görselimiz var ve bu görsel şu an buranın içerisinde yüklenmemiş Book a Table bölümünde. Çünkü Asset'te bakın burada tema dosyası içerisinde görselimiz yok. Ondan dolayı gelmiyor. Bizim orijinal temamız Yumi Red, onun içerisine dahil ediyor olacağım. Slash adres slash dedim, bu şekilde bu görselimiz geliyor olacak. Şimdi biz burayı <clears throat> bir şeyin içinde, neyin içinde diyelim, bir partial view'in içerisinde yapabiliriz. Böyle bir alternatifimiz var ama aynı zamanda Ajax kullanabiliriz burada. Böyle bir alternatifimiz de var ya da direkt controller içinde de yapabiliriz. Bu da bir alternatif. Yani bu tamamen size kalmış. Bu kısım ben direkt controller üzerinde yapma taraftarıyım. Şöyle ki uygulamamızda default index'in controller'ından geliyor burası. Şöyle controller'ı da default controller içerisine geldim. Şimdi default controller'ın içine bir tane HTTP post metodu yazıyor olacağım. HTTP post dedim. Post içinde public asynchronous task IActionResult, ismi yine index olan bir metot yazdım. Mesela şu an bu hareketim sadece şuna sebebiyet veriyor olacak. Solid'in S'sini biraz ezmiş olacağım. Single responsibility. Normalde index tarafı burada biraz böyle şey amacıyla tutuluyordu. Bütün view'lerin sadece işte çağrıldığı yer olarak tutuyordu. Şu anda bütün view'lerin çağrıldığı yerin dışında bir de aynı zamanda index sayfası baktığınız zaman HTTP post tarafı için konuşuyorum ama HTTP post tarafı aynı zamanda rezervasyon yapılan yere dönüşmüş oldu. Bununla ilgili konuşuyor oluruz. Önce bir index tarafına bizi geriye yönlendirsin bakalım HTTP get tarafında. Şimdi buraya herhangi bir attribute yazmasam da zaten HTTP get olarak gelir. O yüzden bir şey yazmasam da olur ama yine de HTTP get attribute'ünü buranın içine dahil ettim. <clears throat> Şimdi bizim amacımız burada yeni bir tane rezervasyon gerçekleştirmek. Şimdi bizim daha önce yapmış olduğumuz alanda şöyle rezervasyonlar bölümünde reservation listimiz var. Ve buranın içine baktığınız zaman şu anda burada yeni rezervasyon bölümü yer almıyor. Yani biz burada create reservation işlemi gerçekleştirmemişiz. Normalde şurada create reservation sayfası üzerine gitmeye çalıştığımızda böyle boş bir sayfa olarak bizi karşılıyor. Şimdi bizim DTO tarafında öncelikle yeni bir tane rezervasyon eklememiz gerekiyor ve create reservation tarafında şöyle property'lerimiz var. O zaman ben geleceğim burada. Diyeceğim ki create reservation DTO üzerinden bir create reservation DTO parametresi al. Ardından ekleme işlemi gerçekleştireceğiz burada. Klasik bir ekleme işlemi. Mesela kategoriden alabiliriz. Kategori controller'a geldim. Kategori controller içindeki ekleme işlemini buraya alabiliriz. Şöyle geldim, kopyaladım. Yukarıda da neyimiz var? IHTTP Client Factory var. O zaman hemen Yukarıya gelelim. İlk olarak private read only IHTTP client factory'den bir tane alt HTTP client factory field'ı örnekleyip constructor'la geçtim. Sonrasında metodumu geldim buraya yapıştırdım. Şimdi buraya yapıştırdıktan sonra şöyle şunu silelim ve düzenlemeye başlayalım. Şimdi create category DTO değil, create reservation DTO geliyor olacak. Ve burası reservations'a gidecek. Reservations olarak reservations'a gidecek. Ardından <clears throat> eğer işlem başarılı olursa indekse yönlendirilecek. Eğer işlem başarısız olursa yine aynı sayfa dönüyor olacak bize. Bu şekilde getiriyor olacağız bu kısmı. Ama dışarıdan alacağım parametrelerim var. Şöyle ki create reservation DTO'ya geldim. Nokta. Aslında bunu UI tarafında bir dakika Swagger'da görmek gerekiyor. Swagger'dan ne alıyoruz acaba? Hemen API tarafına gidelim. Controller'da Reservation Controller'ın burada. Reservation Controller'da ekleme işlemi sırasında direkt mapleyip getirmişim. O zaman ben buradan atama yapabilirim. Şöyle ki create reservation DTO nokta mesela rezervasyon tarihi eşittir. Şimdi datetime nokta aslında rezervasyon tarihini bir dakika kullanıcı kendi seçecek. Create reservation nokta hemen şuraya bir bakalım. Şimdi ad soyad dışarıdan gelecek. E-mail, telefon numarası, rezervasyon tarihi, rezervasyon saati, kişi sayısı, mesaj ve rezervasyon statüsü. Şimdi rezervasyon statüsü de şöyle geri geldiğim zaman bize şöyle bir rezervasyon durumu vermesi gerekiyor. Mesela ne diyelim? Onay bekliyor. Onay bekliyor kısmını alabiliriz şöyle reservation statüsü. Status diyelim eşittir onay bekliyor. Yani sadece dışarıdan rezervasyon statüsü başlangıçta atadım. Onun dışında ekstra bir atama yapmadım. Şimdi <clears throat> default'a geri geliyorum. Default'un içerisinde şöyle, yani default indeksine geri geliyorum. Şimdi buraya baktığınız zaman buranın içerisinde şöyle bizim form action'ımız var. Form action'ı siliyorum. Çünkü action'da direkt form method post'a gidiyor olacak. Class'ı böyle kalabilir. Normalde PHP email form diyor. Sıkıntı yok. Tasarımsal bir içerik zaten. Benim yukarıya bir tane model eklemem gerekiyor arkadaşlar. Burada yukarıya geldim. Add model dedim. Bir model ekledim. Neyi ekleyeceğim? Create Reservation DTO'ya ekleyeceğim ama buraya gelmedi Reservation DTO. Hemen Views klasörüne gidelim. Şöyle. Nerede Views klasörüm? Şurada Views klasörüne geldim. Buradan şurayı kapatalım. View Import'a geldim. View Import içerisinde Reservation DTO aslında yazılmış. Şöyle bir daha yazalım. Create Reservation. Heh, şimdi geldi DTO. Güzel. Şimdi şöyle buranın içine geldim. Buranın içinde şöyle ki book a table, book your ne yazıyor burada? Bir bakalım orijinalde mi? Book a table, book your stay with us diyor. Mesela şey diyelim. Burada rezervasyon paneli olsun. Burada da rezervasyon paneli. Bir dakika. Şöyle doğru oldu şimdi. Şimdi burada book your stay with us. Sizleri ağırlamak için sabırsızlanıyoruz yani.
Sabırsızlanıyoruz. Yani belki daha iyi bir şey yazılabilir bence. Çok vurucu bir ifade değil. Bakarız, ChatGPT'den yardım alırız orada. Şimdi div class input, input type eşittir name name var. Burada name'ini siliyorum. Asp-for eşittir name surname gelecek burada. Güzel. Placeholder'da da adınız soyadınız yazsın. Adınız soyadınız. Şimdi isim soy isim değerini burada alıyor olacağım. Güzel. Adınız soyadınız. Ondan sonra bir e-mail adresi var. Input type email. Class'ı bu. Name kısmında email yazıyor. Name'i kaldırıyorum burada. Asp-for eşittir email olacak. Burası da your email yerine email adresiniz diyelim. Email adresiniz. Email adresiniz ifadesinden sonra burada telefon numarası var. Name'i siliyorum. ASP4 ile çalışacağız çünkü. ASP4 phone number dedim. Buraya telefon numaranız diyelim. Telefon numaranız. Telefon numaranızdan sonra burada yine bir name var. Burada name değil, ASP4 reservation date geliyor olacak. Reservation date. Burası rezervasyon tarihi yazsın placeholder'da eğer yazıyorsa. Sonrasında şurada name'de time yazıyor. ASP-for eşittir çift tırnak içerisinde. Buranın ismi time olacak. Reservation time, bu da rezervasyon saati olsun. Rezervasyon saati. Sonrasında burada count of people ifadesi yerine de şöyle asp-for eşittir count of people. Burada da şey diyelim, kişi sayısı diyelim. Kişi sayısı. Ondan sonra başka bir şeyimiz kaldı mı? Name, surname, telefon, tarih, rezervasyon tarihi. Ondan sonra mesaj varsa eklemek istedikleriniz diye bir bölüm olacak. Burada da name mesaj ifadesi yerine asp-for eşittir mesaj. Buraya da şey diyelim, varsa eklemek istedikleriniz. Yalnız burası required olmayacak, bilginiz olsun. Loading ekranı var. Ondan sonra hemen aşağıda bir yazı geliyor burada. Bu yazı nereden geliyor? Loading ekranı sırasında olabilir. Your booking request was sent. We will call back or send an email to confirm your reservation. Thank you diyor. Biz mesela buraya şey diyelim. Rezervasyon talebiniz alınmıştır. Alınmıştır. Ekip arkadaşlarımız size en kısa süre içinde telefon ya da e-mail üzerinden dönüş sağlayacaktır. Teşekkürler. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Yazalım. Güzel. Şimdi şuradaki İngilizce ifadeyi siliyorum. Buna ihtiyacımız yok artık. Güzel. Ardından book a table yerine rezervasyon yapın diyelim. Şöyle rezervasyon yapın olsun. Şimdi rezervasyon tarafı bu şekilde. Hadi yeni çalıştıralım bakalım çalışıyor mu? Ctrl Shift W dedim. Uygulamamızı ayağa kaldırıyorum. Şu anda rezervasyon tabloma baktığım zaman rezervasyon tablomun içerisinde toplam 80 tane rezervasyon var. Yeni bir tane rezervasyon ekliyor olacağız. Bakalım başarılı bir şekilde geliyor mu? <coughs> 81 yapabilecek miyiz? Beraber göreceğiz bu kısmı. Test edelim. Bekliyorum açılmasını. 82. dersimiz. Uygulamamız ayağa kalksın şöyle. Şimdi uygulama çalışıyor. Şöyle rezervasyon bölümü üstüne gidebiliriz direkt olarak. Gelsin bakalım. Bekliyorum yüklenmesini. Şimdi galeri bölümüne geldim. Galerinin hemen üstüne aslında buraya rezervasyonla ilgili de bir bölüm eklenebilir. Adınız soyadınız, geldim buraya. Diyorum ki işte bir tane isim yazalım. Cemal Öztürk olsun. E-mail adresi cemal@gmail.com. Telefon numarası 500 430 20. Gün, ay, yıl, ne zamana rezervasyon yapmak istiyor? Mesela 2 gün sonra olsun. Saat olarak da 13 50 olsun. Ondan sonra kişi sayısı 2 olsun. Eklemek istedikleriniz test yapıyorum olsun. Ardından rezervasyon yapın butonuna tıkladım. This form action is property is not set gibi böyle bir class döndü burada. Neden? Şu mu çalıştı acaba form action'da? Bir saniye. Biz biraz değiştirdik ya. Şu class çalışmış olabilir. Bunu kaldıralım. Ondan sonra bu form burada. Error mesajı kaldıralım. Buna ihtiyacımız yok. Bir daha denemem gerekiyor. Tekrar Ctrl Shift W dedim. Peki bir değişiklik oldu mu burada? Bence olmadı. Hemen bir tekrar çalışsın bakalım istediğimiz sonucu bize getiriyor mu? Şöyle ki default index'ten yeniden gelsin burası. Şu anda herhangi bir yeni kayıt yok. Bir daha deneyelim. Şöyle şeflerin hemen altındaki bölüm. Bence üstte rezervasyon yapım varmış zaten ya şurada. Adınız soyadınız. Ha, bakın şuradaki şey bir class'ı kaldırınca burası biraz bozuldu önceki haline göre. Ve çok birleşik geldi. Şöyle bir şeyler yazalım. @gmail.com. Tarih. Şunları da kaldırabiliriz bence. Saat, işte bir şey seçelim. Kişi sayısı 1. Şöyle bir şeyler yazdım. Rezervasyon yapına bastım. Orada biraz yani işte aslında bu bekletme alanı içerisinde şey gelecekti. Bu kısım gelecekti. Tekrar aynı sayfa yüklendi. Bir bakalım 81. kayıt geldi mi? Geldi ama yani şu bozuldu. Onun bozulma olayı kötü oldu. CTRL-Z yapalım. Div class error message kısmı kalsın. Bir daha çalıştıralım bakalım. Yani orada şeyden dolayı gelmedi bence. Bir neye takılıyor biliyor musunuz orada?
Sanırım o tasarımı yapan şey class email form gibi bir şey vardı ya galiba, şeyde PHP email form gibi bir class vardı. Sanırım bu tasarımı güzelleştiren class oydu ve ondan dolayı gelmediğini düşünüyorum. Aynen, o class'tan dolayı gelmedi. Yani onunla ilgili de çalışırız, mutlaka çözeriz onu da. Bakın bu class PHP email form bundan dolayı gelmedi. Bir hata geldi. Yani orada neden hata oldu bilmiyorum. Bakmak gerekiyor onda detayına. Ve bu bölüm çalışıyor. Gayet güzel. Bir sıkıntımız yok. Üstüne tekrar konuşulur bununla ilgili. Rezervasyon paneli istediğimiz formatta çalışıyor. Hatta şu section komple buraya alıyor. Bu kadar. Devam edeceğiz arkadaşlar.